Aydın, gemiye gir, mürettebatı esir al, bizden haber bekle. Haydi. Seydali, Yareli. Gerimizden takip edin. Birlikte şüphe çekmeyelim.
Tamamdır reis.
Biz de şunların peşine düşelim bakalım.
Fransız amirali Doria değil mi?
Artık Papa ve Şalke'nin emrinde. Yanındaki de Lazarus şövalyesi. Mahir bir silahşör.
İnşallah Hayreddin'i tuzağa düşürmeden buluruz. İnşallah derviş, inşallah.
Eğer adamların Barbaros'u oyalamazsa ve beni Doria ile konuşurken görürlerse her şey biter Luzzatto, anladın mı?
Merak etmeyin efendimiz. Barbarosları uzun, çok uzun bir süre oyalayacaklar.
Kimin emrini dinleyeceğiz?
Komutanımızın emrini dinleyeceğiz. Biz öldürmek için yaşarız. Ölmek için değil.
Evet. Evet. Çabuk! Çabuk! Geç arkaya! Geç! Geç şöyle! Geç arkaya! Çabuk! Arkadakiler çıkın! Çabuk! Bundan gayrı hepiniz Hayrettin Reis'in esirisiniz. Kıpırdamaya kalkan olursa silah suratında patlatırım. Anladınız mı?
El hükmü lillah. Ya Hazreti Allah. Ya İlahi, ya Mevla. El hükmü lillah.
Vakittir Kemankeş Paşa.
Ya Allah!
Çal kılıcı.
Haydi kaplanlarım. Katılın aslanlarım.